Değerli basın mensupları, bilindiği üzere on dört Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü Cumhurbaşkanlığı seçimi ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimleri yapılacaktır. E, bahse konu seçime ilişkin takvim Yüksek Seçim Kurulu tarafından açıklanmıştır. Anayasamızın yetmiş dokuzuncu maddesiyle seçimlerin başlamasından sona ermesine kadar seçimin düzen içinde yönetimi ve dürüstlüğü ile ilgili bütün işlemleri yapma, yaptırma, seçim sürecince ve seçimden sonra ortaya çıkabilecek bütün şikayetleri ve itirazları değerlendirme ve karara bağlama yetkisi ve görevi Yüksek Seçim Kurulu'na verilmiş. Yüksek Seçim Kurulu da bu görevi ilgili kanun ve mevzuatlara uygun olarak il ve ilçe seçim kurulları vasıtasıyla yürütmektedir. Seçim ile ilgili mevzuat hükümleri idareye de bir takım görevler tevdi etmektedir. Seçim güvenliği ve buna bağlı tedbirler seçim öncesi, oy verme günü ve sonrası olmak üzere üç ayrı başlıkta ele alınmaktadır. Bu bağlamda idarenin genel olarak vazifesi seçim takviminin sağlıklı bir şekilde işlemesi ve sonuçlandırılması için seçim kurulları ile irtibat halinde olarak sürecin sorunsuz bir şekilde yürütülmesi adına güvenlik, personel, araç, gereç ve benzeri konularda gerekli desteği vermek suretiyle vatandaşımızın özgür iradesini sağlıklı şekilde herhangi bir aksaklığa, herhangi bir güvenlik zafiyetine meydan vermeden sandığa yansıtılabilmesi için gerekli ortamı sağlamaktır. İl ve ilçe seçim kurullarından aldığımız bilgilere göre değerli basın mensupları, ilimiz genelinde on dört Mayıs'ta yapılacak olan seçimlerde bir milyon üç yüz yetmiş sekiz bin dört yüz sekiz vatandaşımız oy kullanacaktır. Oy verme işlemi dokuz yüz otuz beş binada kurulacak olan dört bin yüz kırk dokuz sandıkta gerçekleştirilecektir. Az önce ifade ettiğim seçim sürecinde idareye tevdi edilmiş olan ilgili mevzuat hükümleri doğrultusunda görevler kapsamında seçim güvenliğini sağlamak adına Mersin ilimiz genelinde seçim günü altı bin üç yüz yetmiş yedi İl Emniyet Müdürlüğü, iki bin beş yüz seksen dokuz İl Jandarma Komutanlığı ve doksan beş Sahil Güvenlik Komutanlığı personeli olmak üzere toplam dokuz bin altmış bir güvenlik personelimiz bin beş yüz altmış beş araç ile görev yapacaktır. Ayrıca hava araçlarımız, gemilerimiz, botlarımız, motorize ekiplerimiz alınan güvenlik tedbirlerine destek ve yardımcı olacaktır. Güvenlik ve Asayiş Koordinasyon Merkezi, kısa adıyla GAMER birimlerimiz, Jandarma İstihbarat ve Emniyet İstihbarat birimlerimiz, bütün güvenlik kamera sistemlerimizle entegre şekilde bu süreci takip edecektir. Gerek hassas kişi ve yerlerin, gerek enerji altyapısına dair önem arz eden yerlerin korunması, gerek kampanya dönemindeki güvenlik hususlarının takibi, gerekse olası provokatif eylemlere ilişkin olarak ilgili bütün birimlerimiz ve personelimiz tam kapasiteyle görevi başında bulunacaktır. Gene bu kapsamda seçim günü görev alacak tüm personele seçim güvenliği eğitimi verilmiştir. Az önce rakamlarla ifade etmiş olduğumuz hem emniyetimiz, hem jandarmamızın, hem sahil güvenlik birimlerinde bu seçim sürecinde görev alacak personelimize gerek mevcut kanunlar çerçevesinde başta seçim kanunu olmak üzere, gerekse de Yüksek Seçim Kurulu'nun yayınlamış olduğu genelgeler, tebliğler, talimatlar doğrultusunda gerekli eğitimler verildi ve yeni bir takım Yüksek Seçim Kurulu'nun duyuruları ve talimatları olduğunda da bu bilgiler de behemahal gene personelimize ulaştırılacaktır. Seçim sürecini takip etmek maksadıyla Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi GAMER bünyesinde Seçim Koordinasyon Merkezi kurulmuştur. Ki bu koordinasyon merkezi İçişleri Bakanlığımız bünyesindeki GAMER ile koordineli bir şekilde çalışacaktır. Ve malumunuz GAMER'imiz yedi yirmi dört esaslı mesai yapmaktadır değerli basın mensupları. Gene bu Seçim Koordinasyon Merkezi ile koordineli çalışacak şekilde İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığımız bünyesinde il merkezi ve on üç ilçemizde seçim harekat merkezleri oluşturulmuştur. Gene bu süreci güvenlik tedbirleri bağlamında takip etmek üzere. Plaka tanıma sistemleri P T S dediğimiz ve kent güvenlik yönetim sistemleri K G Y S sistemleri de gerektiği şekilde bu süreçte bu sistemlerden faydalanılacaktır. Etkin bir şekilde bu sistemler kullanılacaktır. Siyasi parti binaları ve seçim bürolarında gerekli emniyet tedbirleri planlanmıştır. Olası provokatif girişimlere yönelik kolluk birimleri ve kolluk birimlerinin, e, ilgili personeli gerekli takibi yapmaktadır. Siyasi parti temsilcilerinin yapmış olduğu açık ve kapalı yer toplantılarında esnaf ziyaretleri, miting gibi benzeri faaliyetler için de gerekli tedbirler alınmaktadır. Bundan sonraki süreçte de alınacaktır. Oy pusulalarının dağıtımı sırasında ilçe seçim kurullarının bulunduğu adliyelerde de gene yirmi dört saat esasına göre emniyet tedbirleri alınacaktır. Seçim günü içinde az önce ifade ettiğim personelimizin görev alacağı seçim gününe yönelik de birkaç hususu belirtmek isterim. Sandıkların konulduğu bina ve yapıların dış çevresinde yeteri kadar ihtiyati güvenlik tedbiri alınacak. Yeteri kadar güvenlik personeli bulundurulacaktır. Seçim güvenliğine yönelik sandık alanlarında kamera sistemlerinin çalışır halde bulundurulması sağlanacak ve elektrik kesintilerine karşı da gerekli önlemler alınacaktır. Oy verme işlemlerinin özgür ve güvenli bir şekilde gerçekleşmesini sağlamak amacıyla sandığın konulduğu bina ve yapıya açılan bütün yollar önceden kontrol edilecek, toplumsal olaylara mahal verilmeyecek, asayiş ve güvenliği etkilemesi muhtemel bütün olumsuzluklara karşı tedbir alınacak, vatandaşlarımızın huzurunun bozulmasına müsaade edilmeyecektir. Genel asayiş ve emniyeti muhafaza etmekle görevli olanlar dışındakilerin ruhsatlı dahi olsa silah taşıması yasak olduğundan bu konuda da gerekli takip ve kontroller yapılacaktır. Oy verme günü bütün umumi eğlence yerleri oy verme süresince kapalı tutulacak. Eğlence yeri niteliğine haiz lokantalara sadece yemek verilmesine müsaade edilecek. Bu bağlamda iki yüz doksan sekiz sayılı kanunun yetmiş dokuzuncu maddesi de titizlikle uygulanacaktır. Seçim sonrasında da bu tedbirler az önce ifade ettiğim gibi seçim öncesi, oy verme günü ve sonrası şeklinde kademelendirdiğimiz bu tedbirler kapsamında seçim sonrası da sandık kurulunca hazırlanan mühürlü torba ve sandık kurulu mührünün sandık kurulu başkanı ile en az iki üye tarafından en kısa zamanda ilçe seçim kurulu başkanlığına teslim edilmesi için de gerekli emniyet tedbirleri alınacaktır. Güzergahlarda trafik tedbirleri, bu da önemli hususlardan birisi. Yolun sürekli trafiğe açık olacağı şekilde alınacaktır. Tedbirler uygulanacaktır. Oy pusulalarının yer aldığı torbaların muhafaza edileceği binalarda da gene gerekli güvenlik tedbirleri planlanmıştır ve alınacaktır. Oy pusulalarının yer aldığı torbaların muhafaza edileceği binalarda çevre aydınlatması ve kamera sistemlerinin çalışır vaziyette olması için de gene gerekli kontroller yapılmıştır. O gün itibariyle gerekli tedbirler uygulanacaktır. Bu süreçte başta da ifade ettim. Seçim takvimi açıklandığı günden itibaren Yüksek Seçim Kurulu'nun kararları, tebliğleri, talimatları yayınlanmaktadır. Bu talimatlar takip edilmekte Sorumlu birimlere ve sorumlu personele bunlar bildirilmekte ve uygulamalarda bu doğrultuda yapılmaktadır. Bu bağlamda Mersin ilimizde seçim sürecine ilişkin bütün tedbirleri, güvenlik tedbirlerini, seçim güvenliğine yönelik tedbirleri aldığımızı, gerek araç ve personel görevlendirilmesini yaptığımızı bir kere daha ifade ediyor. Huzur ve esenlik içerisinde bir seçim sürecinin yaşanmasını diliyor. Toplantımıza iştirak ettiğinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar.